Birsenle Yemek Saatinden herkese merhaba. Bugün sizler için ev ortamında yapılabilecek en kolay ve en lezzetli çıtır tavuk tarifi vereceğim. Dışı çıtır, içi yumuşacık bu tarifi çok beğeneceğinizi umuyorum. Vereceğim ölçüler iki kilo tavuk içindir. Ben dört tane baget, dört tane de kanat kullandım. Bir tane de büyük tavuk göğsü. İsterseniz sadece iki tane tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz. Bagetler küçük olduğu için haşlama gereği duymadım. Eğer kullanacağınız bagetler büyükse mutlaka önceden çok az haşlayın, içi diri kalmasın. Öncelikle sosumuzu hazırlamakla başlıyoruz. bir su bardağı su, bir su bardağı süt, iki diş sarımsak, sarımsağı iyice ezelim. bir tane yumurta, baharat olarak da bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir buçuk tatlı kaşığı toz biber kullandım. Dilerseniz köri de kullanabilirsiniz. Ben sevmediğim için köriyi kullanmak istemedim. Önce sıvı malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra bir su bardağı un ekliyorum. Unu da biraz karıştırdıktan sonra kıvamına göre unu eklemeye devam edeceğim. Evet, kıvamı sıvı olduğu için bir bardak daha un ekledim. Toplamda iki su bardağı un eklemiş oldum. Şu an size kıvamını da göstermek istiyorum. Çok katı değil, çok sıvı da olmayacak. Bu şekilde kıvamının olması gerekiyor. Şimdi yıkayıp iyice süzdürdüğüm tavukları harcın içine koyuyorum. Bu arada tuz eklemeyi unuttum. Hemen üç tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Daha sonra kalan tavukların hepsini sosun içine bırakıyorum. Tavukların hepsini güzelce sosa bıraktım. Şimdi iyice karıştırıyorum. Tavukların her tarafına sosu yedirmek için. Tavukların üzerini streç folyo ile kapatıyorum ve en az iki saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Zamanınız varsa üç dört saat de dinlendirebilirsiniz.
Şimdi de tavukların dışını bulamak için sade mısır gevreği kullanıyorum. Mısır gevreklerini mutfak robotundan geçirdim. Çok da fazla böyle un haline getirmeyin. Azıcık diri kalsınlar. Daha çıtır olur tavuklarımız. Tavuklarımı buzdolabından çıkardım, dinlendirdim iyice. Şimdi önce mısır gevreklerini buluyoruz. Daha sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Ben bu tarifi daha önce galeta unuyla da denemiştim. Ama mısır gevreğiyle çok daha çıtır ve lezzetli oluyor. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle kızartma işlemine geçmeden önce yağın iyice kızdığından emin olun. Ben ilk önce bagetleri kızartıyorum. Yağın rengi kararmadan, çünkü bagetler daha geç pişiyor. Göğüslerin pişmesi zaten çok kolay, çok hızlı bir şekilde pişiyorlar. Evet, kızaran e, tavuklarımızı şöyle bir defa çeviriyoruz. Ve mutlaka kapağını kapatın. Öyle çok daha hızlı pişecektir. Kapaklı bir tavada yaparsanız çok daha rahat olur işiniz. Şimdi pişen tavukları kağıt havlu serdiğim kabıma yerleştiriyorum. Kağıt havlu sermemin sebebi fazla yağını çekmesi içindir. Evet arkadaşlar, bütün tavukları kızarttım, hazırladım. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Yanında da ketçap, mayonez. Şimdi size bir tanesini şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık, pamuk gibi pişmiş. O kadar sıcak ki şu anda tutamıyorum bile. Dumanı üstünde görüyorsunuz. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.